Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Among Us hilesi tanıtacağım. Ee, ilk önce menümüzü indirelim. Menümüzün adı Sichko Menü arkadaşlar. İlk önce buraya giriyoruz. Ee, burada buna geçiyoruz. Burada release'i indirmeniz lazım. Ben de indirili olduğu için ben indirmiyorum. Ondan sonra bunu klasöre ayıkla. Bunu klasöre ayıklıyoruz. Onu silebilirsiniz. Ee, ondan sonra ilk önce Among Us'a giriyoruz. İlk önce bir Among Us'umuza girelim. Şimdi kapatabiliriz. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, Among Us yerel dosyalara göz at. Direkt bunu buraya atıyoruz. Ee, şey var ya arkadaşlar. Burada release. Direkt bunu Direkt bunu buraya atıyoruz. Lisensiyi de atıyoruz. Direkt gelecektir. Olmazsa arkadaşlar lisensiyi çıkartın. Olmadı arkadaşlar. Ee, hemen deneyelim. Nerede Among Us? Evet, açalım. Gelecek. Bakın burada sallayabilirsiniz. Yani burada hesabınızı istiyor. Çok oynadığımız için e, hesabımızı bazen isteyebiliyor. Kusura bakmayın. E, bekliyoruz. Evet, burayı direkt kapatalım. Bakın gelmiş. Bu aşağıda böyle diyor. İlk önce bir alt F dört'ümüzü çekelim. Ee, yeniden gireceğiz. Başka hile öneriniz varsa yazabilirsiniz. Ee, ve burada bir daha bekliyoruz.
Burada bir şey derse arkadaşlar, direkt e, play offline diyebilirsiniz ya da hadi gelsin bir çabuk. Evet, play offline. Tamam. Hocam gireyim, klasike gireyim. Evet, gelmiş. Gel, geriye tuşuna bastığımda geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmiş. Hayırlı olsun. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.